Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 29 Haziran 2024 Cumartesi. Bugün ağırlıklı olarak dolar TL'yi konuşacağız arkadaşlar. Başlıktan da anladığınız gibi iki senaryo var. Bu iki senaryodan muhtemelen biri uygulanacak. Bunu detaylı bir şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Niçin dolar TL bizim için önemli? Özellikle altın yatırımcısı için, gümüş yatırımcısı için dolar TL gerçekten çok önemli. Çünkü biliyorsunuz ons altın ve dolar TL kuru gram altının içeride fiyatını belirliyor. Gram gümüşün içeride fiyatını belirliyor. Bu yüzden bu önemli. Biz de buna göre pozisyon alacağız. Acaba bunlardan hangisi uygulanacak? Hangisinin uygulanma ihtimali daha yüksek? Biz de altında, gümüşte ona göre pozisyon alacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, ne borsada ne kıymetli metallerde hiçbir şekilde aradığımızı bulamadık. Mevduat faizi, para piyasası fonları hep kazançların önüne geçti. Buraya yatırım yapan, faiz hassasiyeti olmayan arkadaşlarım için söylüyorum, karlı çıktılar. Biz işin finansal boyutuna bakıyoruz. Nerede ne kadar kazanç var onu inceliyoruz arkadaşlar. Bu yüzden faizi övüyormuş gibi yorumlar yapmayın lütfen. Evet, videomuza geçmeden önce dilerseniz bir beğeniniz, ufak da olsa bir yorumunuz kanalımızı desteklenmek açısından çok önemli olacak. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dolar TL kurundaki o iki senaryoya gelmeden önce bir genel değerlendirme yapalım istiyorsanız arkadaşlar. Bir bakalım neler oldu geçtiğimiz hafta, kısaca, fazla uzatmadan. Biliyorsunuz elektriğe zam geldi, %38 zam geldi arkadaşlar. Bizim ekonomi yönetiminin en çok övündüğü neydi? Biz sıkı para politikası uyguluyoruz. Kamusal tasarrufa gidiyoruz. Bu yüzden de asgari ücrete zam yapmıyoruz. Emekliye refah payı vermiyoruz. Ama elektriğe %38 zam yapıyoruz. Köprü geçişlerine zam yapıyoruz. Akaryakıta zam yapıyoruz. Bu saydıklarım doğrudan üretimi, fiyatlamayı etkileyen şeyler arkadaşlar. Bu kadar bir yerde kemer sıkanlar varken diğer taraftan bu açıklanan zamlar nasıl oluyor arkadaşlar? Ben anlamıyorum. Yani bu açıkça aynen şöyle, bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Aynen bu arkadaşlar. Yani atalarımız aynen böyle söylemişler. Çok da doğru söylemişler. Bakın İstanbul Sanayi Odası Başkanı Erdal Bahçıvan açıklanan elektrik zamlarına tepki gösterdi diyor. Bahçıvan, bu zam enflasyonla mücadele inancını sekteye uğratır diyor. Şimdi biz nasıl yapacağız arkadaşlar? Nasıl olacak? Yani bu enflasyon nasıl düşecek? Merkez Bankası'nın hedefi %38'e bu enflasyon nasıl gelecek? Gerçekten bunu bilen biri varsa açıklasın. Siz enflasyonla mücadele edeceğim diyeceksiniz fakat bir yandan da enflasyonu körükleyen ne varsa bunları yapacaksınız. Bununla ilgili muhtemelen, çünkü çok tepki geldi. Özellikle hani akaryakıt zamlarına alıştık ama bu %38'lik elektrik zammı ki bundan sonra doğalgaza zam gelecek.
Bunlar büyük tepki çekti ve Sayın Mehmet Şimşek bununla ilgili bir açıklama yapmasını bekliyorum. Mutlaka yapacaktır. Ne diyecek? Gerçekten çok merak ediyorum. Enflasyon tarafı böyle arkadaşlar. Artık enflasyonla mücadelenin nasıl kazanılacağı konusu artık bilmiyorum. Borsaya bakacak olursak borsada arkadaşlar böyle bir kar realizasyonu oldu. Neredeyse açıldığı gibi kapandı cuma günü ama borsada enseyi karartmamak lazım. Neden diyeceksiniz? Bakın Moody's'te bir açıklama yapmış ki Moody's'ten biliyorsunuz arkadaşlar Temmuz ayında bir kredi notu artışı bekliyoruz. Hatta bir değil 2 puan bekliyoruz. Onun da bir açıklaması olmuş. O borsa yatırımcısının yüreğine bir miktar su serpmiştir. Eğer bakış açısı buysa Moody's'in bence en az 1 puan artış gelecektir. Ve önümüzdeki günlerden itibaren de bunun fiyatlaması borsada olacaktır. O yüzden borsada ben pazartesiden itibaren yükselişleri bekliyorum. Türkiye'nin gri listeden çıkarılmasına ilişkin bu gelişmenin Türkiye'nin itibarını uluslararası alanda arttırması, yabancı yatırımları ve Avrupa ve ABD kurumlarıyla ilişkileri potansiyel olarak güçlendirmesi bekleniyor açıklamasını yapmış arkadaşlar Moody's tarafı. Bu önemliydi. Böyle bir açıklamanın yapılması, tabii ki bunlar bugün böyle söyler, yarın farklı söyler ama yine de önemliydi. Ben Moody's'ten gerçekten bir kademe yükseliş bekliyorum. Kredi notumuzda 2 bekleyenler var. İnşallah 2 olur. O zaman daha da iyi olacaktır. Şimdi dolar TL tarafını ilgilendiren ne var arkadaşlar? Dolar TL tarafını ilgilendiren BOFA'dan, Bank of America'dan, Türkiye'den tası tarağı topladık gittik gibisinden bir açıklama olmuş arkadaşlar. Türkiye için carry trade uyarısı diye Bloomberg'in haberi var. BOFA kalabalıklaşan Türk lirası carry pozisyonları için uyarıda bulunmuş. Zaten biliyorsunuz dolar TL'de de bir kıpırdanma olmuştu. Sıcak paranın bir kısmı da çıkmıştı. Şimdi gelelim dolar TL kurunda iki senaryo nedir? Arkadaşlar biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Mehmet Şimşek İngiltere'ye gitmişti. Yatırımcılarla görüşmüştü. Daha sonrasında da biliyorsunuz hatta Sayın Mehmet Şimşek oradayken de sıcak parada çıkışlar olmuştu. Buradaki görüşme iki şekilde gelişmiş olabilir arkadaşlar. Birincisi uzun vadeli yatırımcıyla anlaşılmıştır. Denmiştir ki işte biz gri listeden de çıkıyoruz. Artık sizin gelmeniz için siz şart koşuyordunuz. Oradan çıkacağız. Siz de gelin buyurun. Emeklilik fonları, farklı fonlar, uzun vadeli fonlar gelin şirketlerimize ortak olun, şirketler satın alın, yatırım yapın gibi bir görüşme yapılmış olabilir ve bu da aynı zamanda kurla alakalı gelişmelerin de konuşulduğu bir toplantı olmuştur. Eğer böyle olduysa önümüzdeki günlerde Temmuz ayından itibaren diyelim, Temmuz ayının başlarından itibaren dolar TL kurunda bir miktar sıçrama görebiliriz. Çünkü yabancı geldiği zaman biliyorsunuz her zaman söylüyoruz, bu kurlardan gelip daha sonrasında bir sürprizle karşılaşıp kurların yukarı gittiğini görmek istemez. Parasını TL'ye çevirdiğinde kurda ani bir sıçrama istemez. Bunun için kurda belli bir ayarlama yapılabilir. Eğer ki uzun vadeli yatırımcıyla anlaşıldıysa o zaman ne olur? 35-36 seviyesine, belki de bir miktar daha üzerine dolar TL kurunun gittiğini Temmuz ayından itibaren görebiliriz arkadaşlar. Bu birinci senaryo. Eğer ki bunun gelişmediğini, böyle olmadığını, uzun vadeli yatırımcıyla ilgili bir gelişme olmadığını düşünürsek bu sefer de sıcak paranın tekrar gelebilmesi için bir kur seviyesi tespit edilir. Bu 33, 34 veya 35 olabilir. Burada yine kurda bir garanti verilerek sıcak para yüksek faiz ortamıyla tekrar ortamın içine çekilmeye çalışılabilir arkadaşlar. Fakat her iki senaryoda da dolar TL kurunda bir miktar yukarı gidiş göreceğiz. Bu uzun vadeli yatırımcı için dolar TL kurunda daha yüksek bir seviye, fakat sıcak para gelecekse daha düşük bir seviyeden kur garantisi verilme ihtimali ve böylelikle de dolar TL kurunda daha az bir yükselme olabilir. Çünkü artık hiçbir şekilde, gerçi turizm mevsimi de artık ortaladı. Yani sezonun ortasına geldik. Hiçbir şekilde beklediğini bulamayan bir turizm sektörü var. Hep pahalılıktan şikayet eden yabancılar görüyoruz. Diğer taraftan ihracatçının feryadı ayrı bir konu ve bakın arkadaşlar, kur böyle olduğu sürece bir de elektriğe, şuna buna, yakaryakıta zam geldiği zaman içeride ihracatçının sattığı malı yurt dışına tekrar üretip yerine koyma ihtimali de gün geçtikçe azalıyor. Yani bir kaosa, çok sıkıntılı bir sarmalın içine giriyoruz. Buna da dikkat etmekte fayda var. Dediğim gibi dolar TL kurunda bu iki senaryo çok önemli. Tabii kurum böyle bu iki senaryo içerisinde 33-35 mi yoksa 33-37, 36-37 seviyesi mi, bu aralarda mı yoksa 38'lere kadar giden bir kur mu göreceğiz? Bunlar hep kıymetli metaller tarafını da biz kıymetli metaller yatırımcısı olarak etkileyecek arkadaşlar. Fakat yine de her koşulda dolar TL'nin nereye evrilirse evrilsin yükseliş yönünde hareket edeceğini bildiğimiz için altın ve gümüş yatırımcısı olarak ons altındaki gelişmeleri de takip ediyor olacağız. Orada da biliyorsunuz ki 2300 doların altına gelmeyen bir ons altın var. Burada da yükselişleri bekliyoruz. Zaten biliyorsunuz ABD'de ons altının yükselmesi için faiz indirimlerinin başlaması gerekiyor ve aynı zamanda da zaten ABD tarafında Şu an için iki faiz indirimi biri Eylül'de biri Aralık'ta olmak üzere fiyatlanıyor. Evet arkadaşlar, dolar TL'deki beklentilerimiz bu yönde. Sanırım bu iki senaryodan biri gerçekleşecektir. Bunun da çok zaman alacağını düşünmüyorum. Temmuz ayının ilk yarısı itibariyle nasıl bir senaryo gerçekleşecek bunu da görmüş olacağız dolar TL tarafında arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlu bir hafta sonu dilerim. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.